Tamirciler. Ne yok. Yok işte.
Çağır bakayım bir daha.
Yok işte.
Tamam, çağır bir daha.
Tamirciler, tamirciler. Buraya geldi.
Neredesin? Heh.
Şu ışığı tamir edin.
Hangi ışığı?
Şu ışık. Büyük ışık.
Bozulmuş mu?
Bozulmuş.
Allah Allah.
Bak yanmıyor bak. Bu ışık yanmıyor.
Evet.
Bu ışıklar yanmıyor işte.
Kim bozdu?
Bak bu ışık kim bozmuş?
Kim bozdu?
Teyze.
Efendim.
Teyze bak. Bak bu ışık da bozulmuş.
Ay, kim yaptı bunları?
Kim yaptı? Bak. Teyze sence o ışığı kim bozdu?
Hı.
Kim?
Bilmiyorum ki teyze.
Çocuk bozmuş olabilir.
Olabilir. Çok kar yağıyor, gördün mü?
Çok kardan dolayı bozulmuş bu ışık.
Evet teyzeciğim, aferin sana.
Evet.